Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Neyse, bal arısı ve yabani, içini göstereyim. Bunu puanlayacağım bir de ben tabii ki de. Böyle içi böyle, bir dakika. Ben bunu
Canlı odağa alayım. Ver göster.
Arkadaşlar anamı bal arısı ecele temiyi. Neyse arkadaşlar, ben buna 7,5 veriyorum. Sıradakine gelelim. Sıradaki de küçük yelken. Küçük yelken. Bu arada insanın komikliği. <laughs> Küçük yelkenimiz var.
Bakayım. <laughs>
Küçük yelkenimiz var. Yani içi de böyle bir şey. Burada cevaplıyoruz. Hepsinde böyle.
Oo evet.
Kitap setinde yani kitap seti gibi.
Dur dur yakınlaştırayım.
Böyle.
Dur öyle dur.
Kitap seti de var.
Evet.
Gösterdiklerim benim kitap setim. Bu burada karışmış. Dediğim gibi ben sadece bir tanesini okudum. Zaten ben bir dahaki çekişimde göstermiştim. Aslı'nın Köşkü.
Aslanın Köşkü.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Bakın. Böyle.
Dur öyle. Dur şimdi bir çekiyorum. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Sonra bunun yine şeyinde cevaplama var. Bu da son sayfası bu arada. Bunun yine cevaplama var. İşte bir, iki, yok.
Kopya falan yok değil mi?
1, 2, 3, 4 ya da 4 tane şeyimiz var. Bu da böyle bir tane. Şimdi bunu okumuş muyumdur bilmiyorum ama. Aa, bu arada buna ben 7,5 veriyorum. Bunu çok sevdim.
Hepsine 7,5 veriyorsun. <laughs> Hepsine.
Bu 10,5.
He.
Bu 10,5 çünkü ben elmayı çok seviyorum.
Ne 10,5 olamaz. 10 olabilir.
Böyle her
Salak.
<laughs>
<laughs> Ya.
neyse. Bu da 10. Neyse. Bunu da yapmayız. Ah, bunu göremezsiniz. Yumurtaları kim aldı? Yumurtaları kim aldı? Arkası bu şekilde.
Dur bakalım. Göster seyircini biraz uzaklaştır.
Böyle.
Evet.
Arkası da bu şekilde.
Tamam.
Böyle bunun yine şeyi var böyle. Siz bunları durdurup okuyabilirsiniz böyle. Durun, birinci sayfadan başlayalım. Siz bunları okuyabilirsiniz.
Videoyu durdurup okuyun.
Böyle. Bulanık görebilirsiniz. Ama eğer babanızın yakın gözlüğü varsa onu alıp yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde.
Dur dur dur.
Bu şekildeler.
Evet.
Bu da bu şekilde.
Hayır, biraz uzaklaştır. Heh.
Tamam. Bu bu şekilde, bu da bu şekilde.
Evet.
Okuyabilirsiniz yani. Sonra böyle şey var. Bunu ise ben size okuyayım mı? Kındı ben almam demiş. Yağmur ben sevem demiş. Ayı ben yemem demiş. Bu nasıl bir şey? Neyse. Bu da böyle.
Dur bakayım. Heh, tamam.
Ve öbür sayfa. Ve arka işte ya bu kadarını okuyun ya, sıkıldım neyse. Arkası da bu şekilde. Ben buna 5 vereceğim. Aha işte bunu okudum ben. Bu altın kalpli kız. Bu tokasını veriyor bir adama. Satmak için ama. Bakın bunu ben çok seviyorum. Böyle. Böyle. Ve böyle. Neyse böyle işte. Bunu ben okudum. O yüzden buna 10,5 vereceğim. Bakın böyle arkası.
Bak. Heh.
Sonra buna ben üzülmeyin, ayrımcılık yapmıyorum. Buna 4 vereceğim.
O ne? Niye?
4 vereceğim işte. Ben böyle papağanlara üzülüyorum çünkü. Bakın. Bunun ismi 5 sevimli papağan. Bakın. Böyle. Bu arada adamın görünüşü bunu sulu boyayla çekmişler. Bu peki.
Arkadaşlar kameradan tabletten yapıyoruz diye tam gerçekteki gibi gözükmeyebilir. Yani biraz kötü çıkmış olabilir.
Evet.
Yani kusura bakmayın.
Neyse sonra böyle. İşte bu böyle.
He.
<laughs> Böyle. Arkadaşlar geriye kalanları yüzümü göstermeyerek yapacağım. Abi sen de böyle çekersin.
Tamam. Ben göstermeyeceğim.
Evet bunu abim, evet bunu abim hediye etti.
Bu benim. He.
Bunu çok sevdim. Zaten bir sayfasını okudum. Hatta 3-4 falan okudum sayfasını. Ama sen kitap okuyorken okudum bunu. O yüzden buna 10'da 10 vereceğim. Abi sevgisi. Ananı satayım. <laughs> Sonra Bir tane daha var. Bu da böyle.
Öyle şey.
Aa bakın burada şey yapıyorsunuz.
Ya bulacaksın.
Mesela burada reklam, rekam, roku ve işte reklam.
Reklam.
Bu da böyle Rock and Roll. Rock and Roll. Ben bunu çok sevdim. Ve bunun ben birinci serisini okudum. Bu birinci.
7 o.
Yedinci serisini. Ben bunun birinci serisini okudum ama 12 sayfaydı ve çok kısaydı. Ve sonuncuya geldik. Sonuncuya Arkadaşlar bu arada benim tabletimin şeyim olduğu için böyle.
Ay.
Sonuncusu. Bunu ben hiç okumadım.
Dur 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 daha. Heh, odakladım.
Muzaffer İzgü. Ne?
İzgü.
Muzaffer İzgü. Böyle okuyorsun.
İzgü.
Bu arada resminin tatlılığı şaka mı? Neyse. Bu işi böyle. Bu arada kötü yazılmış da olabilir. Burası da böyle. İşte son sayfası da böyle. Bunda cevaplama falan yok ama arkasında böyle bir şey var.
Arkasında seti var.
Bu ne?
Hı?
Bu ne?
Bilgi Yayın Evi ilk okuma listesi.
Ha. Arkadaşlar bu arada Kamer Aman'ın abim benim. Ve ona tebrik ediyorum. Çok güzel çekiyor. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bizi götürmeyin.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like yapmayı unutmayın. Bye bye.